Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tusebbihu lehus semavatu seb'u vel ardu ve men fihin. Yedi kat semada, arzda ve yedi kat sema ile arz arasında içinde ne varsa her şey Allah'ı tesbih eder, Allah'ı anar ve görünüm itibariyle yaratıcısını açıklarlar buyuruyor Rabbimiz. Değerli kardeşlerim, Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri Kuranı Kerim'de böyle cazip misaller bize vererek insan oğlunun kendisini her an hatırlamasını, akıl etmesini, gönlünde, ruhunda hissetmesini istiyor bizden Rabbimiz. İsra Suresi ayet kırk dörtte de bu şekilde açıklıyor. Tüsebbihu lehus semavatu seb'u vel ardu ve men fihin. E insan yedi kat semada, arzda ve her ikisinin içinde arasında ne varsa hayvanat, nebadat, cemadat, görünen ve görünmeyen ne kadar varlık varsa hepsi Allah'ı tesbih ederler. Ve in min şey'in illa yusebbihu bihamdihi velakin la tefkahuna tesbihahum. Ve in min şey'in illa yusebbihu bihamdihi. O varlıklar içinde hiç kimse, hiçbir birisi yoktur ki, hiçbir canlı veya cansız varlık yoktur ki Allah'ı hamd ile anmasın. Yani hem Allah'ı zikrederler hem de Allah'a hamd ederek Allah'ı zikrederler. Yarattıkları, yaratılış konumlarından hiçbir varlık şikayetçi değildir. Arzın yerin altında sessiz ve derinden yürüyen köstebek de görmediği halde, toprağın altında yaşadığı halde halinden şikayetçi değildir. Semanın yüce, yücelerinde, yüksekliğinde uçan kuşlar da halinden memnundur, şikayetçi değildir. Balıklar da, deryadaki varlıklar da halinden memnundur. Yeryüzünde sürünen varlıklar da, yürüyen varlıklar da, dört ayaklı olan varlıklar da hallerinden memnundurlar. Hiçbir canlı Allah'ı tesbih ederken ona hiçbir şey şikayet etmezler. Kardeşlerim, şikayet etmek ve Allah'tan istemek ancak insana mahsustur.
Yani hiçbir mahlukattan hiçbir canlı, cansız, ey Rabbim beni bu şekilde niçin yarattın demediği gibi bana daha çok şey ver demez. Her şey kendi çapında, kendi dünyasında Allah'ı kendi lisanları ile tesbih ederler. Kendi halleri, kendi dilleri ile tesbih ederler. Çünkü onlara Rabbimiz o, o imkanı vermiştir. Onlara akıl ve iradeyi cüz'iye vermediği gibi ruhi değerlerden de onlar mahrumdurlar. Ancak yine de her imkanda, her fırsatta kendi lisanları ile mahlukatta olan bütün ecsamat, nebadat ve hayvanat Allah'ı lisani hal ile, lisani kal ile tesbih etmekten geri kalmazlar. Kardeşlerim, bir de arzda mahlukatın, cemadatın, hayvanatın görünümü vardır. Semavattaki yıldızların bir görünümü vardır. Her varlık kendi şekli görünümüyle beraber, ey insan uyan, benim gibi bir varlık tesadüfen yaratılabilir mi? Tesadüflerle benim gibi bir canlı var olabilir mi? Gökteki yıldızlar insana seslenirler. Ey insan uyan! Bunca gök taşları, gökteki milyarlarca yıldızlar ve hiçbiri diğerine dönüp dolaşmadan, değip dokunmadan hareket ediyoruz. Bizim gibi varlıklar tesadüfen ya var olabilir mi? Bizim gibi büyük hacimli, gökte yüzen ve düşmeyen varlıklar tesadüfen oluşabilir mi diye insana aslında bütün mahlukat serzenişte bulunuyor. Seslenişte demiyorum, serzenişte bulunuyor, sitemli sesleniyor. Ey insan kendine gel. Rabbin sana iradeyi cüz'iye verdi. İradeyi cüz'iyenin yanında akıl, idrak ve ruhi donanım sana sundu. Sen bizden farklısın bize diyor bütün canlılar. Rabbimiz bize bunu hatırlatıyor. Yani diyor ki, ey insan uyan artık. Tüsebbihu lehu semavatu seb'u vel arz ve men fihinne. Sema, yedi kat semada, arzda ve her ikisinin arasında ne kadar canlı cansız varlık varsa hepsi lisan-ı hal ile Allah'ı tesbih ederler. Görünüm itibariyle de Allah'ı zikrederler. Hiçbir varlık Allah Teala Hazretlerinden gafil değildir. Ey insan uyan diyorlar bize.
Görünüm itibariyle bir köstebek bile bize hatırlatıyor ki ey insan kendine gel. Bak benim gözlerim olmadığı halde Allah Teala Hazretleri benim rızkımı yer altında yaratmış. Ben halimden memnunum, sana ne oluyor? Diğer yandan ey Allah'a iman etmeyen ateist, dünyayı, dünyevi yaratıkları, dünyanın var oluşunu tesadüflere bağlayacak kadar akıl ve idrakten yoksun insan uyan. Benim gibi bir varlık yaratabilir misin ki yerin altında dolaştığı ve yerin altında rızık talep ettiği, bulduğu halde halinden hiç şikayetçi değil. Dağlar, taşlar, bütün hayvanat, bütün nebadat, bütün kuşlar, her şey ama her şey bize Allah'ı hatırlatıyor. Bu şekilde bizi ilahi zikre davet ediyorlar. Ve diyorlar ki, ey insan uyan ve kendine gel. O Darwin denilen serseri insanın söylediklerine sen kanma, onları ciddiye alma. Bizim hangimiz tesadüfen böyle mükemmel yaratıla var olabiliriz? Tesadüflerle bizim hangimizin varlığı tam denk olarak yerine getirilebilir? Elbette ki bizi Allah yarattı buyuruyorlar. Yani kuşlar gökte uçarken ey insan kendine gel, bizi Allah yarattı diyor. Yerde sürünen varlıklar ey insan kendine gel, bizi Allah yarattı diyorlar. Dört ayaklı bütün hayvanat, bitkiler ve nebadat, eşcar, cemadat. Ey insan artık uyan kendine gel. Akıl ve idrak sahibisin. Sana yazık değil mi? Bilemiyorsun, bulamıyorsun yaratıcıyı. Bizi senin Rabbin yarattı diyerek bize Allah'ı hatırlatıyorlar ve kendi hal ile, kendi lisanı ile de Allah Teala Hazretlerini bütün her şey tesbih ediyor. Ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi velakin la tefkahuna tesbihahum. Her şey arzın üzerinde ve semada hiçbir şey yoktur ki Allah'ı hamd ile tesbih etmesin. Onlar hamd ile tesbih ediyorlar. Yani Rabbimiz diyor ki onlar hallerinden memnun olduğu halde tesbih ediyorlar.
Biz de akıl ve idrak sahibi varlıklar olarak Rabbimizi şükr ile tes- tesbih etmeliyiz. Ey Rabbim, bizi hayvan yaratmadın, insan yarattın. Bizi insan yaratmakla kalmadın, bize güzel nimetler sundun. Akıl, idrak, efham verdin. Düşünebiliyoruz, konuşabiliyoruz, anlatabiliyoruz ve Kur'an'ı bize sundun, diğer varlıklara değil. Öyleyse ey Rabbim, sana teşekkür ederim. Senin bize ihsan buyurduğun bütün nimetlere şükrederim diye şükürde bulunmalıyız kardeşlerim. İnnehu kâne halimen gafura. İnnehu kâne halimen gafura. O Allah ki çok cömerttir, çok merhametlidir ve affedicidir. Kardeşlerim, dikkat ediniz. Rabbimizin merhameti anne rahmi ile, anne merhametiyle asla mukayese edilemez. Başka bir varlığın merhametiyle, başka bir insanın merhametiyle asla mukayese edilemez. İnsan oğlu öylesine nankör ki Allah'ın verdiği bütün nimetleri unutur, bir yana bırakır. Kendine bahşettiği insan olma vasfiyetini unutur, bir yana bırakır. Ona bahşedilen bütün nimetleri gör, görmezden gelerek nimetleri bahşedene karşı savaş açar. Ama Allah öyle merhametlidir ki o Allah ile savaşırken Allah yine ona rızık verir. Allahü Teala öyle merhametlidir ki Allah Allah Teala Hazretlerini inkar eden insana da rızık verir, sağlık verir, koruyup kollar. Yani in, insanoğlu Allah'ı inkar ediyor ama Rabbimiz yine o inkarcı insana rızık veriyor. Böylesine merhametlidir. Ve kim olursa olsun hiç kimseyi Rabbimiz rahmet gölgesinin dışına atmaz. Kim olursa olsun, onunla savaşan varlık dahi olsa, ona karşı günah işleyen, isyan eden, tuğyan eden kim olursa olsun onları isyanından dolayı dünyada cezalandırmaz. Onları inkarından dolayı dünyada e, nimetsiz bırakmaz. Onları kendine karşı savaştıklarından dolayı dünyada en'amını onların üzerinden kesmez ve herkesi eşit bir şekilde kendi rahmet gölgesinin içinde barındırır Rabbimiz. Evet kardeşlerim, dikkat ederseniz Rabbimiz Dünya hayatında falanca adam çok ibadet etti, kalktı seher vakti namaz kıldı, tesbihatı var, güzel amelleri var diye onu el üstünde tutmaz. Ona ekstradan bir şey sunmaz. Rabbimizin bütün enamı, nimetleri, vermiş olduğu sağlık nişanesi ve o sunduğu bütün güzellikler insan oğlu için eşittir, denktir. Hiç kimseyi imanından ve inancından dolayı üstün tutmadığı gibi dünya hayatında inkarından ve kendine karşı vermiş olduğu savaştan dolayı da bir başkasını rızık konumunda, koruyup kollama konumunda alt seviyelere indirmez. Rabbimiz günahlarımızı affeylesin. İbadetlerimizi en güzel kabulüyle makbul buyursun. El Fatiha.